Sevgili takipçilerimiz, şu anda Erzurum Kazım Karabekir Stadyumu'nun önündeyiz. Samsunspor biraz önce geldi ve şu anda soyunma odasında sahaya da çıkacak. Ee, bildiğiniz gibi Samsunspor bugün deplasmanda Erzurumspor'la karşılaşıyor. Ee, kısaca söylemek gerekirse Samsunspor bu karşılaşmaya Altay ve sahasında oynadığı Eyüpspor ilk on bir ile başlayacak. Bu ilk on biri sizlerle paylaşacak olursak kalede Jakub Suski, stoperde Ali Öztürk, Yusuf Abdioğlu, sağ bekte Zeki Yavru, sol bekte Mücahit Albayrak, orta sahada Celil Yüksel, Osman Çelik ve Boldrin oynayacak. Sağ kanatta her zamanki gibi yine Harris'i görüyoruz. Sol kanatta Fofana ve forvette Laura. Bu ilk on birle Samsunspor maça başlamış olacak. Samsunspor karşılaşma öncesi dört puanı var bildiğiniz gibi. Altay galibiyetiyle başlamıştı Samsunspor. Kendi sahasında da Eyüp'le bir sıfır geriye düştüğü karşılaşmayı bir bir bitirdi. Bu karşılaşmadan alacağı sonuç Samsunspor'u lider de yapabilir. Bir sonraki
Biz de Manisa maçı oynadı.
e, Samsunspor'u lider de yapabilir. Bir, ya da daha gerilerde de bir sonuçta olabilir. Hafta içinde Teknik, teknik direktör Bayram Bektaş'la yapılan görüşmelerde bu maça galibiyet için çıkacaklarını söylemişti. Daha doğrusu Samsunspor'un çıktığı her maça galibiyet için çıktığını, ancak e, Eyüp karşısında Eyüp'ün daha favori göründüğü için Samsunspor'un temkinli oynadığını söyledi. Taraftarları var Samsunspor, Samsun'dan gelen birçok araç gördük e, buraya gelen takımı desteklemek için. Erzurum sokaklarında da yine Erzurum sokaklarında da yine birçok kırmızı beyaz formalı Samsunspor taraftarını gördük. Şu anda karşılaşmaya yaklaşık yarım saat kaldı ve herkes tribünlerdeki yerini almak için kapılara yöneldi. Ee, yanımızda Samsun Gazetesi köşe yazarı Nedim Aydın abimiz var. Ben kendisine maçla ilgili yorumunu soracağım. Evet Nedim abi, maçla ilgili yorumun nedir?
Maçla ilgili yorumumuz, e, maça fazla bir ilgi yok <clears throat> Erzurum'da.
Evet.
Biraz seyirci açısından şu anda tabii maç başlama saatine yaklaşık bir saat var. Bir saatten de geriye düştü. Tabii dışarıdaki ilgiye baktığımız zaman biraz e, taraftar açısından şey geçecek. Ama bizim için tribünlerden ziyade saha içerisi önemli.
Evet.
İşte saha içerisindeki mücadele hemen hemen bu üçüncü maç. Üçüncü maçta da Bayram Hoca aynı kadroyla çıkıyor.
Evet.
İnşallah Bu kadroyla buradan bir üç puanla döner. Yani Eyüp maçında yapmış olduğu taktiksel hatalar yapılmaz. Umutluyuz, umutlu geldik.
Samsunspor bugün nasıl oynarsa bu maçı kazanır. Sen daha önce Erzurum maçını televizyondan izlemişsin. Samsunspor'u canlı izliyoruz zaten.
Şimdi Samsunspor'un e, şeyi belli. Samsunspor hızlı ve çabuk oynayan bir takım. Durarak top oynamaması gerekir.
Evet.
Çünkü hızlı toplarla çıkması gerekiyor ve çabuk oynaması gerekiyor. Maç boyunca bunu beş altı sefer yapsa zaten istediği sonuca gidebilir. Ama durarak oynarsa, e, durarak oynadığı oyun rakibe
Sağ olun.
artı hanesine yazıyor.
Evet.
Çünkü Samsunspor durarak top oynadığı zaman pek sahada etkili olamıyor.
Evet.
Bu etkiliğini giderebilmesi Samsunspor bildik oyunu, Samsunspor oyununu oynamak zorunda.
Tamam. Abi senin telefonun da çalıyor. E, katılan için teşekkür ederiz. Evet sevgili takipçilerimiz, e, sizlere Erzurum'dan yaptığımız canlı yayını burada sonlandırıyoruz. İnşallah sonunda Samsunspor'un e, centilmenlik içinde geçen bir maç olur ve sonunda da Samsunspor'un üç puanla döneceği bir karşılaşma olur diyelim. Dediğimiz gibi e, fazla bir ilgi görünmüyor Erzurum'da karşılaşmaya. Ancak tabii ki e, bir anda da taraftar gelebilir. Bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederiz. Bir canlı yayında birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.